Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery'de ne yapıyoruz? Katil olana kadar oynuyoruz. Ben oranı biraz arttırdım çünkü bayağı bir ben şanssızdım ya. Tipim güzel mi orada? Neyse. 10 dakika üzerinde kayıt atamayacağım. Sınır var yani. Çabalayacağız. Şu benim bu arada bir sürü şeyim var. Bıçağım, silah falan. O bir sürü yok da yani güzel var. Space şeyim var, bıçağım. Overseer. Bir de petslerden taşmanım var. İsmini ne koysam acaba? Siz söylersiniz. Ya bu arada yine bir innocent olduk. Çok iyi. Katil ya da katil olana kadar devam. Ki. Aha ben gördüm katili, o kesin. Oğlum herkes ölüyor. Şşş. Katil şuradaki. Bak bak geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç. Katil öldürecek bizi. Güzel güzel oynuyor. Ya ben niye öldüm de <laughs> öldürdüm. Biraz şeye gittik. Neyse. Olsun. Burada kaç param olmuş benim? 300. Tamam. Bakayım neler varmış 300'e. 300'e bir şey yok. Pizza ya da ice cream. Ben site alacağım. Inceresi de alabilirim. O da çok güzel, hoşuma gidiyor. Dep'te. Bilmiyorum. Biriktiremem ben ya. <laughs> Benim fazla bir şeyim olunca direkt harcayasım geliyor. Şuna bir TL alalım. Ne kadar uzun isim var. Bir şeyler diyor, anlamadım. Sihir var zaten. Bak şuna ne veririz? Bak güzelim bıçak space. Hemen de kan Overseer'i gördü. Aha şerif oldum. Ama bize katil lazım. Ben katil olmam lazım. Upright Robbie o ne ya? Ya ne? Ne? Killing my friend. Oh murderer. Abi katil kim ya? Şu değil. Anladım yani. Bak bu da olabilir yani. Güvenmiyorum. No güven to anybody. <laughs> Bak değilsin değil mi? Ha? Siyah da güzel gözüküyor FPS modunda. Ama FPS modunda çıkacağım. Yok ya, pardon. Şerif modunda şerifken konuşamıyorum. Şerifken çıkmayacağım. Bak katil misin? Şşt. Git. Ha, git.
Güvenmiyorum. Neyse. Lan gelme gelme. Korkuyorum. Katil kim ya? Kimse öldürmedi. Allah Allah. Abi şu olabilir ya. Aha. Şuradan gelecek katil. Ben biliyorum. Katil. Aha değil. Allah. Kim katil? Orada katil de. Katil orada yani, başka yerde birisi yok çünkü. Bildiğim kadarıyla. Şimdi bir de buradan geliyormuş. Bakayım şuraya. Yok kimse. Ben şerifim ya. Birazcık insan öldürmem lazım. Bu mu la katil? Sen misin katil? Hakikat buymuş. Ya vurdum. Easy. Tamam. Şerif olarak kazandık. Şimdi katil olmamız lazım. Tabi oranı düşecek biraz. Ben kasa açacağım. Knife Box 2 pardon. Karıştırıyorum ya. Aa, GG şeyini almış. Ben de alacağım. Almak istiyorum onu. Alamam. Çünkü emotes alacağım. 80 Robux yatıracağım. Bir dakika. Heh, doğru. Ayarlı unutmuşum ya. Kaç aydır bunu oyunu oyun. Lan yine mi şerif? Tamam, ben bunu murder sayarım, yeter. Son turumuz. Uy. Bak, katil gelmesin. Benim burada taktiğim var. Ben burada bekliyorum. Herkes içeride ölüyor. Katil en son buraya kontrol ediyor. Ben sağdan soldan böyle böyle yapa yapa bakıyorum. Daşvan gel. Şüphelendim bundan. Şu katil olabilir mi? Yok ya, katil olsa direkt dalardı yani. Yok yok, katil değil bu. Aha şey yapıyor. <laughs> Ben yapıyordum onu bir ara level kasmak için. 78 levelim varmış yok. Hayır, gelme gelme.
Korkuyorum yani, numara da yapabilir şimdi. No you went to anybody. Şu katil mi acaba? Bu katil. İşte bu be. Çok güzel. Neyse, kaydı durduruyorum. Bitiriyorum burada. Bir dakika, poz verelim. Poz vermeden olmaz şimdi. Şuraya çıkacağım. Klavye sesi geliyor mudur acaba? Bakarız. Neyse, hadi görüşmek üzere. Kaydı burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Ve bay bay.